Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 13-19 Ağustos 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Sek marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 149 lira. İçim marka 3 kilogramlık yağlı yoğurt 109 lira. Dost marka 750 gramlık laktozsuz yoğurt 29,50. İçim marka 2 kilogramlık sandviç ve tost peyniri 395 lira. Dost marka 2 litrelik yağlı ayran 44,50. Dost marka 330 milimlik bademli içecek 15,90. Sümeli marka 400 gramlık kelle göbek kaşar peyniri 100 lira. Dost 250 milimlik ayran 6,50. Altın Kılıç 400 gramlık kaymaklı lor 49,50. Polonez marka 500 gramlık dana fermente sucuk 189 lira. Namet marka 200 gramlık pişmiş dana ızgara köfte 79 lira. Sek marka 400 gramlık tereyağı 129 lira. Sek marka 150 gramlık kekikli zeytinli taze peynir 34,50. Altın Kılıç marka 1 litrelik çilekli kefir 49,50. Activia çilekli tam buğday gevrekli probiyotik yoğurt 29 lira. Eti Patisserie tiramisu sütlü ve kremalı kahveli pasta 19 lira. Banvit marka 1 kilogramlık piliç baget 69,90. Banvit marka 1 kilogramlık piliç kadın budu köfte 95 lira. Danet marka 500 gramlık Anadolu dana köfte 200 lira. Ekmekcik mini baget ekmek 46,50. Gedik marka 700 gramlık piliç çıtır topları 69,50. Fair Gold 900 milimlik kavun mango vişneli dondurma 89,50. Pek Food 400 gramlık pofuduk börek 52,50. Feist 1 kilogramlık ince çıtır patates 89 lira. Eros erkek için atlet 100 lira. Eros erkek için boxer 179 lira. Eros kadın için likralı ip askılı atlet 89 lira. Eros kadın için silip iç çamaşırı üçlü 119 lira. Eros'tan sütyen 200 lira. Comfort Family'den kadın için beşli patik çorap 47,50. Comfort Family çocuk için beşli patik çorap 47,50. Comfort Family'den beşli erkek patik çorap 58 lira. Kadın Vera babet çorap 16,50. Karyam kız bebek patik çorap 12,50.
Kadın bolero dantelli suba çorap 36,50. Kadın bolero lazer kesim suba çorap 34,50. Yapışkanlı silikon sütyen 149 lira. Göğüs dikleştirici gizleyici bant 89 lira. Kalem ruj 89 lira. Maskara 100 lira. Renkli nemlendirici 189 lira. Mara jel glitter 45 lira. Mara 350 milimlik duş jeli 45 lira. Mara 150 milimlik simli vücut spreyi 49,50. Sedefli mandal toka 79 lira. Çiçek mini tarak 45 lira. Hasır makyaj çantası 250 lira. Engi'den 150 milimlik vücut spreyi 47,50. Enci 30 milimlik el kremi 22,50. Enci 250 milimlik vücut losyonu 59,50. 20'li temalı baskılı peçete 35 lira. İçi boncuklu makyaj fırça seti beşli set 200 lira. Dondurma külahı pudra fırçası 100 lira. Comfort Family'den kadın için üçlü soket çorap 100 lira. Engi'den 15 milimlik lip balm 35 lira. Renkli çantalı lastik toka 200'lü paket 65 lira. Valiz etiketi 45 lira. Karm bileklik 49 lira. Deniz yıldızı kolye 52,50. Boncuklu zincir kolye 47,50. Deniz yıldızı küpe 35 lira. Deniz yıldızı bileklik 36 lira. Ayak koruma ürünleri 49,50. Dörtlü Energizer düğme pil 59,50. Sekizli ince pil Energizer 79,50. Sekizli kalem pil 79,50. Uzaktan kumandalı LED ampul 74,50. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip edip beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.